Merhaba. Bugün size OxyGeneO Bubble Therapy bakımlarından bahsedeceğim. Cross'un OxyButton cihazının OxyGeneO başlığında bu uygulamayı yapabileceğiniz gibi ayrıca OxyGeneO Bubble Therapy başlığında da bu uygulamayı yapabilirsiniz. OxyGeneO Bubble Therapy bakımlarında altı farklı çeşidimiz var. Bunlar neler? Beraber bakalım. Yüz ovalini toparlayıcı, cildi sıkılaştırıcı etkide Glam Facial. Hassas ciltlerde cilt bariyerini kuvvetlendirmek için Detox Facial. Tamamen kuru ciltlerde cildi nemlendirmek için Hydrat Facial. Lekeli ciltler için kullandığımız Illuminate Facial. Anti-aging ihtiyacı için Revive Facial. Ve son olarak da yağlı ciltlerde sebum dengesini düzenlemek için Balance Facial özellikleriyle altı farklı bakım sunuyoruz. Şimdi OxyGeneO Bubble Terapisi uygulamasına geçeceğiz ama bunun için öncelikle danışanımızın cilt tipine uygun olan bu altı çeşit saydığım bakımdan bir tanesini seçiyoruz. Cildi biraz kuru, o yüzden biz nemsiz ciltler için Hydrat Facial olan bakımımızla devam edeceğiz. Ama tabii onun öncesinde mutlaka cildimizi temizleyerek bakıma başlayacağız. Şöyle kutunun içeriği altı tane potstan oluşuyor ve altı tane de jelimiz var. Jeli bir karıştırma kabına dökeceğim ve hiç el değmeden bu potslardan birini başlığa yerleştirerek bakıma devam ediyorum. Şöyle açtım. Elimi değmeden dişlerini yerleştirerek tam takıyorum ve bu şekilde çıkarttım. Pot başlığa yerleşmiş oldu. Sonrasında gene kutunun içinden jelimi alıyorum. Bu jeli bu silikon karıştırma kabımın içine tamamını dökeceğim. Evet. Sonrasında ee, bu jeli önce cildin bir tarafına, yüzün bir tarafına uygulayacağım. Ee, hemen üstünden e, bu başlıkla geçeceğim beş dakika boyunca. Sonra yüzün diğer tarafına uygulayacağım. beş dakikada orada çalışacağım. Yani toplamda iki yanak, alın, e, çene ve dekoltede beşer dakika çalışarak bakımı tamamlayacağım. Ama hemen öncesinde size bir şeyden bahsetmek istiyorum. Başlığı açıyorum.
Açtığım gibi ışıkları görüyorsunuz. E, L E D terapi var başlığımızda ve bunun içinde L E D terapiye uygun olarak bakımımızın rengine göre biz L E D terapi ışığımızı seçiyoruz. Hemen akabinde de ayarlanacak iki parametre daha var. Nedir onlar? Ee, başlıkta, e, başlığın ucundaki bu pots'un dönme özelliği var. E, cihazda üç farklı e, enerji var. E, üç kademeli. E, o kademelerden e, bir tanesini cilt hassasiyetine uygun olarak seçiyoruz. Bir diğeri de vibrasyonu. E, vibrasyonla dönmeyi cildin hassasiyetine göre seçerek bakıma başlayacağım. Jeli şöyle yüzün bir tarafına yeteri kadar döküyorum. Öncelikle dönmesini seçtim. Sonra vibrasyonunu seçiyorum. Üç farklı kademe olduğundan bahsetmiştim. Cildin hassasiyetine göre ben uygun olan kademeyi seçtim. L E D ışığımızı da seçtim ve hemen uygulamaya başlıyorum. Uygulamaya aşağıdan yukarıya doğru çok fazla bastırmadan bu şekilde devam edeceğim. Toplamda bu bölgede beş dakika kadar çalışacağım. Çok fazla göz dibine girmiyorum ama kaz ayaklarında mutlaka çalışmam lazım. Şimdi beş dakikalık çalışmamız yüzün e, sağ tarafında bitti. Şimdi sol tarafına geçiyorum. Aynı şekilde gene öncelikle jelimi döküyorum. Gene cihazımı açtım. L E D ışığımı ayarladım. Dönmeyi ve vibrasyonu da ayarlayarak bakıma sol taraftan devam ediyorum. Gene aşağıdan yukarıya komple sol tarafı tarayarak devam edeceğiz. Nasıl hissediyorsunuz şu anda?
Çok hafif bir karıncalanmam var. Hafif bir yanma. Ama cildimin nefes aldığını hissediyorum.
Evet, çünkü harika.
Çok güzel bir his var yani.
Bütün gözeneklerinizin açıldığını, nefes aldığını hissediyorsunuz değil mi?
Kesinlikle. Evet.
Çünkü ciltte bir oksijenlenme sağlıyorum ben şu anda. O mikro oksijenlenme sayesinde aslında deri altında kılcal damarlarınızda kan akışı hızlandı. Aslında hafif bir yanma ve bir karıncalanma varsa sebebi bu. Ama tabii onun ötesinde e, uygulama gözenekleri de e, açtığı için e, günün sonunda pot çok hafif de olsa cilt yüzeyinde e, bir dermabrazyon etkisi yaratıyor. Bundan kaynaklı olarak da ciltte bir nefes alıyor efekti hissetmeniz gayet normal. Bu oksijenlenmenin vermiş olduğu da bir efekt aynı zamanda. Şimdi alna doğru geçiyorum. Aynı çalışmayı alında da yapacağız.
beş dakika boyunca alın bölgesinde çalışıyoruz. E, uygulamada seçtiğiniz parametrelerle ilerlerken alın bölgesinde daha kemikli olduğu için belki burada parametreleri bahsettiğim, e, dönme ve vibrasyondu. Onu en düşük kademeye de indirebilirsiniz. Şimdi çene bölgesine sürüyorum. Ve burada, e, uygulama yaparken özellikle bir şeye değinmek istiyorum. Biraz önce söylediğim gibi bu pot cilt yüzeyinde, e, sürtündüğünde çok mikro düzeyde de olsa, e, bir dermabrazyon etkisi var dedik. Bu aslında yeni nesil bir cilt bakımı da aynı zamanda, böyle de düşünebilirsiniz. E, bunu yaparken, e, özellikle yüzde şu çene bölgesinde temizlemek için giremediğimiz şu tam dudak altındaki çukurumuz vardır. E, oraya çok fazla giremeyiz temizlemek için. Çoğu zaman elektroporazyon cihazlarıyla girebiliriz. E, ben bu aşamada danışanımdan özellikle şu bölgeyi daha fazlasıyla şöyle gerdirmesini istiyorum. Oraya da uygulama yaptığında özellikle şu çukurda elinize gelen pütürlükler vardır ya, o pütürlükleri de bu işlem sırasında, e, gidermiş olacağız. Şöyle biraz boyun bölgesine de iniyoruz. Sizden ricam birazcık daha geriye doğru başınızı alırsanız, şöyle başınızı atın sadece. Şu bölgede de rahatlıkla çalışabileyim. Evet, bu bölgeyi de tamamladım. Şimdi, e, danışanımdan rica edeceğim. Dudaklarını içeri alsın. Şu bölgeye özellikle çalışmak istiyorum. Çünkü bu bölge özellikle sigara içen bayanlar için de söylüyorum. Kararmanın birazcık fazla olduğu ve barkod çizgilerinin, dikine barkod çizgilerinin yoğun olduğu bir bölgedir. Özellikle burada çalışmak, e, oldukça faydalı cilt için. Bir de aynı zamanda gene dudak üstünde çok fazla siyah nokta olabiliyor ama tabii sıkarken de insanın canını çok yakıyor. O yüzden bu işlem sayesinde de bölgede siyah noktaların temizlenmesi için de e, iyi bir uygulama olacaktır bu. Dudak bölgesine çalışırken özellikle nazolabiyaller üzerinde de yoğun şekilde çalışıyorum. Dudakla beraber tekrar buraya geliyorum.
Evet, şimdi son bir bölgemiz kaldı. O da burun üstü. Burun üstünde de şu şekilde çalışacağız. Öncelikle jelimi döküyorum. Burun kanatları hiçbir şekilde es geçilmemesi gereken bir bölge. Oraya da çalışırken şu şekilde yapacağım. Burun kenarları çalışırken, burun, burun kanatlarına çalışırken jelin burun içine girmemesi için şöyle pamuğu hafif danışanımın şöyle burun deliğine doğru tutuyorum ki jel içeri girmesin diye. Bu arada da ben burun kanatlarında çalışmaya devam ediyorum. Burun kanatları ve burun üstü. Bütün bölgelerdeki çalışmalarım bitti. Şimdi son bir defa şöyle bir yüzü komple geçmek istiyorum. Evet. Şimdi cihazımızı kapatalım. Potsumuz bu arada tabii uygulama sonunda da eridi. Kolay temizlenmesi için önce ciltten jeli böyle bu şekilde alıyorum. Bir spatula yardımıyla sıyırarak ciltten aldım. Tamam. Şimdi e, masaj uygulamasına geçeceğiz. Radyo frekans kremimiz ile e, üç farklı masaj başlığı kullanarak ciltte e, bir sonraki aşamamız masaj. E, potla olan uygulamamız bitti. Cildi temizledik. Şu an bile o kadar pürüzsüz ve nemli görünüyor ki cilt. Şu aşamadan sonra da radyo frekans kremi ile bu farklı silikon başlıkları kullanarak cilde masaj yapacağız. Bunun için B iki C M D'nin yüz radyo frekans kremini kullanacağım. Üç farklı başlığı görüyorsunuz. Bunlardan bir tanesi daha geniş olan silikonu, e, yanaklarda kullanacağım. E, toplam beş beş on dakika yanaklarda uygulama yapacağım. Sonra bunu çıkartacağım. Göz çevresi için olanı takacağım. iki buçuk iki buçuk toplamda beş dakika uygulama yapacağız. Hemen sonrasında da bu silikon başlığımı kullanıp alın bölgesine toplamda üç dakika kadar masaj yaparak bakımı sonlandıracağım. Şimdi bu silikon başlığı takıyorum. Evet, takıldı şu anda. Sonrasında radyo frekans kremimizi şöyle e, masaj uygulaması sırasında bu beyaz ışığı seçtik. Gene dönme hareketini seçiyoruz. Gene cildin hassasiyetine göre bu üç kademeden bir tanesini seçtik. Ve vibrasyonu da seçerek şimdi uygulamaya başlayalım.
Bu sürdüğümüz radyofrekans kreminin üstünden e, yüzün sağ tarafında beş dakika süresiyle bir masaj uygulayacağım. E, bunun amacı aslında cildi lift etmek. E, bu masaj sayesinde e, özellikle bu masajı yaparken ciltteki lenfatik noktalara daha fazla bası uygulayarak ciltteki kan akışını daha da hızlandırıp ciltte daha bir lifting etki sağlayabiliriz. Özellikle nazolabiyaller üzerinde biraz daha fazla çalışabiliriz. Yüz ovali için böyle yukarıya doğru hareketle cildi yukarıya doğru çekebiliriz. Evet, beş dakikamız doldu. Şimdi cildin geri kalanına, yüzün sol tarafına kremimi sürüyorum. Şimdi bu başlığı, bu büyük silikon başlığı çıkartıyorum. Onun yerine göz çevresi için olan şu küçük başlığımızı takacağız. Şimdi göz çevresi için olanı da taktık. Yine kreminden alıyorum. Şöyle göz çevresine sürdüm. Cihazı açtım. Uygun olan rengi seçtim. Dönmeyi ve vibrasyonu da seçerek bakımıma devam ediyorum. E, bu uygulama sayesinde aslında göz çevresindeki kan akışını da hızlandırıyorum. Bu sayede göz çevresinde oluşan torbaların da e, önüne geçmiş oluyorum. Göz çevresindeki e, kaz ayaklarını da bu sayede derinliklerini azaltıp e, görünümlerini daha hafifletiyorum. Göz çevresi uygulamamız toplamda beş dakikadan oluşacak. iki buçuk dakika e, sağ tarafta, iki buçuk dakikada sol tarafta çalışarak göz çevresindeki uygulamayı da, masaj uygulamasını böylelikle tamamlayacağız. Şimdi göz çevresi uygulamamızı tamamladık. Gene bu göz çevresi başlığını çıkaracağız ve onun yerine e, alın bölgesinde kullandığımız geniş silikon başlığı takacağız. Radyo frekans kremimden aldım. Bu sefer alın bölgesine uygulama yapıyorum. Nasıl alın bölgesindeki uygulama? Rahatsızlık var mı?
Yok, hayır, çok güzel.
Yok, silikon bir başlık olduğu için çok fazla bastırılmayınca da harika bir masaj oluyor.
Evet, hiç rahatsız etmiyor.
E, alın bölgesinde de üç dakika çalışmak yeterli olacaktır. Ve tamamlandı. Şimdi öncelikle bir pamuk yardımıyla e, masaj yaparken sürdüğüm fazla radyofrekans kremlerini sileceğim.
Bakımımız bitti. Şimdi son olarak gene B iki C M D'nin elli faktör güneş koruyucusu kullanarak bakımı sonlandırıyorum. OxyGeneO Bubble Therapy bakımı bu kadar. Ee, öncelikle danışanımızın cilt tipine uygun olarak bir bakım seçtik. O bakımın hemen arkasından, seçtiğimiz bakımın hemen arkasından cildi temizleyerek başladık öncelikle. Cilt temizliğinin arkasından e, potsu başlığımıza takarak jelin üstünden yanaklarda beşer dakika, e, diğer bölgelerde de gene aynı şekilde çalışarak o bakımı tamamlayıp en sonda e, farklı silikon başlıklarla yüzün genelinde radyofrekans kremiyle masaj yaparak OxyGeneO Bubble Therapy bakımımızı güneş koruyucusuyla tamamladık ve bitirdik.